Günaydın arkadaşlar. Uzun zaman oldu bir video çekmeyeli. İşten güçten fırsat bulamadık. Hah, bizim atırsız oraya çıktı bak. Bunu uçuracaktım zaten. Yeni teke düştü bu. Yeni teke aldık ama İzmir'de yoğun giden rüzgarlardan dolayı ee, devamlı uçuramıyoruz hayvanı. sekiz yirmi beşte kalktı. Altına daha kuş açmıyoruz. Daha çok eksiğimiz var. Şöyle geçelim de. Bir iki tane oyununu yakalayalım. Ondan sonra işimize bakalım. Bu videoda hatıra olarak kalsın bize. Evet. Nereye gitti? Geziyor. Burası benim arazideki uçum yerim arkadaşlar. Terasta uçurmayı hemen hemen bitirdim gibi bir şey. Bunu da Şahin bir koşturdu, böyle yerlerde geziyor. Bunun bir kardeşi de birkaç güne teke düşer. Ama daha çok eksiğimiz var. Yani bayağı bir eksiğimiz var. Henüz daha kendini bilmiyor. Fişekliyor ama bilinçli değil. Kısa, uzun, on metre, on beş metre, sekiz metre, yedi metre, beş metre. Bu arada fişekleri var henüz. Daha çok taze. Bakalım ne yapacak. Tabanı. Tabanı çok güzel döndü. Maşallah. Ah. Maşallah. Henüz böyle oyunları var arkadaşlar. Kısa zamanda daha güzel olacak inşallah. Şahin falan almazsa tabii daha güzel olacağına umut ediyoruz. Bu da beyazlarımızdan çıktı.
Biraz alçak geziyor abi. Ama bu bölgenin kuşu. Yani bu bölgede aranan kuş bu. Alçak gezmesi. Ömrü uzun olacak. Bu şekilde gezerse ömrü uzun olur. Bir tık daha yukarı giderse ertesi gün göremeyiz kuş abi. Aferin. İnşallah güzel olacak. İnşallah çok daha güzel olacak. Uçurup emek veriyoruz sevgili dostlar. Aferin sana. Daha yeni. Böyle kısa kısa çalışıyor arkadaşlar. Çekebildik mi onu da bilmiyorum ama. Bir oyun daha yapsın. Ondan sonra kapatalım. Çünkü bayağı uçuyor arkadaşlar. Bir buçuk saat falan uçuyor. İşlerim var böyle. Burası bizim dükkan, iş yeri burası. İş makinesi alıp satıyoruz. Parçaları ta o konteynere kadar bizim. Burada işlerimiz var. Bunu dedim bu uçarken ben de işime bakayım. Altına zaten kuş açmıyorum henüz. Kuşa dayanmasına rağmen kuş açmıyorum altına henüz. Biraz daha yapsın kendini. Biraz daha kendini bilsin. Ondan sonra kuş da açarız. Denedik yani. Kuşa dayanıyor. Aferin. Şahin çok burada arkadaşlar. Ormanlık bir alan burası. Çok şahin var burada. Bir tane daha oyun yapsın.
Çok güzel taban dönüyor ama. Çok güzel. Çok hoş. Bir çift beyazım var zaten. Fazla da yok. Bir çift beyazımdan üretiyorum. Onlarla yürümeye çalışıyoruz işte. Üç tane indirdim yere. Bir tane de büyüyor. Dört yeter. Ondan sonra ayıracağız kuşları abi. Dört yavrudan bir tanesinin sonucuna gitmeye çalışacağız. Hepsinin sonucuna gitmemiz mümkün değil de. Şahin alıyor çünkü. Evet. Hadi bir tane daha oyun yap. Daralttı. iki üç dakikada dört dakikada bir şey yapıyor. üç dört dakikada bir gelip gidiyor işte. Tam şey kuş arkadaşlar. Çok çalışkan. Ee, kupa kuşu, kupa. Kupaya ideal bir hayvan. Ufuk Çiftçi abime gelsin bu da. Aferin. Bu da Ufuk Çiftçi abimize gelsin. Evet. Ya hadi bir oyun daha yapsın be. <laughs> Videoyu kapatayım diyorum bu iş. Bir oyun daha yapsın arkadaşlar. Ondan sonra kapatalım bari, ne yapalım. Daha bu yeni başladı arkadaşlar. Bu yedinci teki bu. yedinci teki ama e, her gün uçmadı yani. Bir gün uçtu, üç gün yattı. Bir gün uçtu, iki gün yattı. Bu ara yağmur. Bugün hava mükemmel. Bugün kuş uçar. Bugün çok güzel bir hava var. Yarın bir gün bilmeyiz. Nasıl olur? Hava durumları yanıltıyor. Rüzgar bizi perişan ediyor. Rüzgar bitiyor. Şahin gelip çok kuşumuzu alıyor. Sağlık olsun. Olduğu kadar olmadığı kadar. O bir, bir oyun daha yapsın. Ondan sonra uçum timine bir bakalım. Uçum timimiz de orada. İki tane bunun kardeşi var içlerinde.
Gerisi de şey, e, bir kümes arka tepem var. Bir kümeste düzlerden çıkan kuşlarım var. Ulan döndü ama basamadı. Çok hırslı. Çok cesaretli. Atik. Arı var ya. Konuşmuyorum ki ürkmesin diye arkadaşlar. Çünkü daralttı girecek. Evet. Maşallah sana be. Maşallah sana. Video çekebildik mi bilmiyorum ya. Öbür telefondan da video alıyorum ya. Arkadaşlar güzel uzadı bu sefer. Çok hoş uzadı bu sefer. beş oldu. beş mi oldu? dört mü oldu? Sayarız. Çekemedim arkadaşlar ya herhalde. Bir oyun daha izleyelim o zaman. on bir dakikada dört oyun. Tam şey kuşu arkadaşlar. Kupa kuşu, kupa. Kupa kuşu abi bu. Çalışıyor, gidiyor, geliyor. Müthiş. Biraz daha uzatacak yalnız yani. Böyle on metre on iki metreyle kalmayacak tabi. Biraz daha uzatacak. Ee, güzel olacak ya. Allah'ın izniyle arkadaşlar. Güzel olacak inşallah. Öyle umut ediyoruz. Ama şu anda hoş. Sesi, soluğu şu anda çok hoş. İşte biraz şey yapıyor. Ee, adını sen söyle. Çabuk giriyor. Yani bir iki dakikada, üç dakikada girmesi hoşuma gitmiyor. Yani yedi sekiz dakikada bir girmesi lazım normal şartlarda. Benim stilim öyle. Aradığım kuş öyle yani. iki dakikada üç dakikada giren kuş pek sevmem ama şu anda olan bu. Yapacak bir şey yok.
<coughs> Aferin sana kızım. Güzel kaçtın daha yeni bu şeyini, oyununu. Maşallah. E bir tane daha oyun çekelim güzel abi. Ondan sonra kapatalım. Bundan sonra sürekli böyle videolar çekip atacağım arkadaşlar. Kanala biraz abone şey yapalım arkadaşlar. Ee, biraz aboneyi yükseltelim. üç yüz otuz kişide kaldık. Biraz yükseltirsek daha güzel videolar gelecek. Bundan sonra buradayım zaten sürekli. Havalar güzel olduğu sürece sizinle beyazın devamını paylaşırız. Şahin'e vermezsek tabi o da ayrı bir mesele. Ama bu ara yok galiba, yumurtaya yattı Şahin'de. Bu ara piyasada yok. Gelse de işte öyle geçip gidiyor. Onun için atlamış. Girecek. Bir oyun daha girecek arkadaşlar. Size bir oyunu daha çekelim. Bir oyun daha girecek sevgili dostlar. Bundan sonra burada uçuracağız abi. Burada bekçimiz de var. Köpeklerimiz de var. Üç tane köpeğim var. Bir Dogo Arjantin var. Bir iki tane de kangalım var. Aferin. Bu sefer dönecek herhalde. Bak şuradan karşıdan geldi mi? Teknenin oradan geldi mi dönüyor. Daha güzel dönüyor. Ama girecek. Daralttı iyice. Bunu aldı yani. Hedefçi. Kararlı. Bakalım daha güzel olur işte. Daha kendini bilmiyor arkadaşlar. Ya daha nereden gireceğini bile hesap edemiyor. Kafasına göre takılıyor. Gitti ta ormanın üstüne. Geliyor. Tutturamadı. Tekrar deniyoruz.
Maşallah. Arabalardan çok ürküyor ya. Ha, buradan geldiği zaman, bak buradan girdiği zaman oynuyor güzel. Hadi bir tane daha yap da kızım. Videoyu kapatalım artık. İşimiz gücümüz var. sekiz yirmi beşte mi kalkmıştı? Aynen öyle bir şeylerdi. Daha henüz altına kuş açmıyoruz arkadaşlar. Biraz daha kendini yapsın, dayanık, dayansın. Şimdi kuş açtım mı hiç durmadan girerse kendini bitirir. Biraz daha güçlenmesi lazım. Daha kendini bayağı yapması lazım. Aşağı yukarı bu şekilde bir on on beş gün daha, en az bir on gün daha altına kuş açmadan, son dakikalarda artık böyle yorulduğunu hissettiğimiz zaman hedefine insin diye iki tane kuş açıyoruz altına. Onun dışında kuş açmıyoruz altına, kendini yapsın diye, güçlensin diye. Bu şekilde güçlendiği zaman kuşa hem daha güzel dayanır hem daha güzel kanadını çalıştırır diye düşünüyoruz. Güçlü olduğu zaman hayvan oynar arkadaşlar. Güçsüz kuş oynayamaz. Kısa kısa oynar bırakır, kısa kısa oynar bırakır. Biz bunu güçlendirmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Gerisi takdir ilahi. Bir de elimizdekileri besliyoruz arkadaşlar. Sağdan soldan. Bak daha orada patladı bak. Maşallah bu sefer iyi döndü. Çok döndü bu sefer. altı yedi tane döndü. Ama biraz dışarıdan patladı. Evet arkadaşlar. Videomuzu sonlandıralım. Bu daha uçar çünkü. Bir buçuk saat uçuyor. Bu daha bayağı uçar. Onun için e, benim de işlerim var. Aha şöyle size bir dakikalığına falan uçum kümesindeki bunun <coughs> hem kardeşlerini hem diğer yeni uçuma gelen yavruları göstereyim. Bunlar benim arka tepelerim.
Ee, o beyazlar bunun kardeşi. Biri yuva kardeşi. Aynen ilk şey yuva kardeşi yok, o tek büyüdü. Bunlar yuva kardeşi. Bakın o onun ayağına da sarı boncuk taktım. O da patlamaya hazır. O da yarın bir gün eli kulağında yani. üç beş gün.